Ve karışımların son videosu karışımların ayrılması. Karışımların ayrılması her ayırma yönteminin dayandığı temel mantığı ve temel püf noktasını bilmenin yanında bol bol soru çözmeyi de ister. Yani bol bol soru çözmezsen karışımların ayrılmasından kaçırdığın, atladığın noktalar olabilir. Bunu önceden uyarayım. Sonra hadi geçelim. Uzun bir video olacak. Eğer kısa olursa sonunda uzun uzun konuşuruz seninle. Tamam konuşmayız ya. Aa, ne kızıyorsun hocam videoyu uzatmayın diye. İnsanı kendi kanalında da rahat bırakmıyorsunuz canım. iki bin on iki, on altı, on yedi yani sık sorulan konulardan biri diyebiliriz karışımların ayrılmasına. Mıknatıs gayet basit. Kimi çeker? Demiri, nikeli, kobaltı. Ayrıntısı sana lazım değil. Başka? Bunların ya parça ya da toz halinde olması lazım. Yani eritip karıştırıp alaşım oluşturduysan alaşımları mıknatısla ayıramazsın tatlım. Alaşımı eritip karıştırıyorsun. Etrafında da hiç alaşım kalmamış ki. Hep saf altın kullanıyorum her şeyi canım. Buldum buldum bir alaşım. Buldum geldim. Çok konumuzla ilgili değil ama buldum geldim. Arka taraf tarafta duruyordu. Hemen şöyle büyüteyim. Bu mesela çok kan verdiğim için Kızılay'ın bana verdiği bir bronz madalya. Bronz bir alaşım biliyorsunuz. İçinde demir yok, nikel yok, kobalt yok ama varsayalım içinde demir olsun. Sen, sen buna mıknatıs tuttuğunda bunun içindeki demiri, bunun içindeki demiri çekip çıkarabilir mi sence mıknatıs? Böyle bir şey olabilir mi? Olmaz değil mi? Niye? Çünkü eritip karıştırdık. Mantığımız bu. Alaşımlar mıknatısla ayrılmaz. Mıknatısla ayırabilmek için karıştırılan maddelerin toz halinde veya tanecik halinde olması lazım ki bunları ayırabilesin. Ve demir, nikel, kobaltı çeker. Her metali mıknatıs çekmez. O zaman hadi bakalım hangisi mıknatıs kullanarak ayrıştırabiliriz demiş. iki bin onda bununla ilgili soru çıkmış. Unutma, bu o sorunun benzeri. Alaşımlar ayrıştırılmaz. Demir kobalt ikisini de çeker. Bileşikler ayrıştırılmaz. Demir nikel ikisini de çeker. Demir parçacığını çeker. Çinkoyu çekmez. Böylece E seçeneğini ayırmış oluruz. Gördün mü? Temel bilgileri biliyorsan son derece kolay. Tanecik boyutuyla eleme. Neyi ayırabilirsin elemeyle? Mesela taşla kumu ayırabilirsin. Anladın mı? Tanecik boyutu farklı. Başka süzme. Hangi videoda vardı? Birinci videoda süspansiyonda süzmeyi göstermiştik. İzlemediysen konunun birinci videosunu izle. Süspansiyonda süzmenin nasıl olduğunu gösterdik. Neyi ayırıyoruz? Heterojen katı katıları. Katı katıları olur mu? Ve katı katıları elemeyle ayırıyorduk. Burada katı sıvıları ayırıyoruz. Heterojen katı sıvı. Katı üstte kalıyor, sıvı altta. Çok bir sıkıntı yok yani. Hani ha gaz katıları da ayırabiliriz. Katı gazı da ayırabiliriz süzmeyle. Hani hava filtresi oluyor ya.
Maskelerimiz oluyor. Buradaki katı partikülleri süzüyoruz. Anlaştık mı? Aeresollerde süzme ile tanecik boyutu farkına dayanarak ayrıştırılır sevgili arkadaşlar. Hemen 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 son yöntemimiz diyaliz. Aslında diyaliz de yarı geçirgen zarla yaptığımız yarı geçirgen zarla yapılan moleküler düzeydeki bir süzmedir. Yani molekülleri, atomları süzeriz biz bununla. Öyle büyüklüğü, büyüklüğü öyle ayarlanmış zarlar kullanırız ki küçük molekülü bırakıp büyük molekülü bırakıp küçük molekülün geçmesine izin veririz. Moleküler düzeydeki süzme işlemi, bunlar da molekülün tanecik boyutuna bağlı ayırma işlemidir. Hadi bakalım hangisinin su ile oluşturduğu karışım süzme ile ayrılmaz? Hangisinin? Söyle. Yemek tuzu tabii ki, çünkü çözünür. Çözünen maddeyi süzerek ayıramazsın. Naftalin, talaş, kömür tozu, demir tozu hiçbiri çözünmez. Çözünmeyeni ayırırsın, çözüneni ayıramazsın. İkisi de geçer. Talaş, su, nikel, kum. Mıknatıs kimi çekecek? Nikeli. Süzme kimi? Kumu. Sıvı yüzeyinde neyi toplayacaksın? Talaş. Üçünü de kullanacaksın. Ha, sırasını soruyorsa önce sıvı yüzeyinden toplarsın. Talaş gider. Sonra sonrası çok önemli değil aslında. Sonrası yok mesela, bunun sırasını soramaz çünkü mıknatıs kullanıp nikeli alıp daha sonra süzmekle süzüp daha sonra nikeli alıp mıknatısla aynı sıra aynı zamanı alır. Hangi sıra diyorsa en kolay, en çabuk, en hızlı olanını alacaksın bu arada. Yoğunluk farkından ayırma hunisi. Ayırma hunisi böyle bir şey. Gerçeği yok elimde, ayırma hunisi almadım eve. Ben söyleyeyim şu Blab Market'e de Blab Market'e de şu videoyu da etiketleyip söyleyeyim de bana bir iki ayırma hunisi mayırma hunisi göndersinler canım. Ayırma hunisi arkadaşlar şu gördüğünüz huni. Üstte yağ var. Üstte yağ var. Altta su var. Yani yoğunluğu fazla olan altta, yoğunluğu az olan üstte. Zeytinyağı gibi üste çıkma hemen, dur anlatıyoruz. Aa, musluğu açıyorsun. Su akıp geliyor. Su bitince musluğu kapatıyorsun. Yağ burada kaldı. Su burada kaldı. Ayırdın. Ne farkına dayalı? Yoğunluk farkına. Neyi ayırdın? Heterojen ve mutlaka yoğunluğu farklı. Bak her, her heterojen sıvı sıvı karışımını ayıramazsın. Her süspansiyon ayırma hunisiyle ayrılmaz. Mutlaka yoğunluğu farklı süspansiyonlar olmak zorunda. Şey, emülsiyonlar ya süspansiyon süzmeyle. Sü sü. Süspansiyon süzmeyle, bu süzme değil. Dolayısıyla bu emülsiyon. Emülsiyonları ayırır ama her emülsiyon ayrılmaz. Mutlaka yoğunluğu farklı olacak. Yoğunluğu farklı olmazsa böyle fazlalar ayrışmaz. Birbiri içerisinde askıda kalır ve ayıramazsın. Ayrıca ilk ayrılanın yoğunluğu fazla. Ayırma hunisinden ilk ayrılanın yoğunluğu fazla.
Yüzdürme, diğer adıyla flotasyon. Flotasyon. Yüzen bir madde talaş su. Yüzdürmeyi daha çok cevherlerin zenginleştirilmesi, zenginleştirilmesi için kullanıyoruz. Cevherler var bizim orada. Ali Cevher, işte karısı var Ayşe Cevher, üç tane çocukları var. Aslı Cevher, Müberra Cevher ve öyle değil, öyle değil lan. Cevher olur mu? Saçmalama. Öyle şey mi olur? Şimdi cevher içinde metal bulunan filiz demek. Sen topraktan çıkardın bir demir filizi. Bunun yüzde yirmisi demir, geri kalanı toprak. Bunun toprak kısmı batıyor, yüzdürüyorsun. Özel yüzey gerilimini arttırıcı madde koyuyorsun. Demir kısmı yüzüyor. Demirin bileşiği tabii saf demir değil ha. Demirin bileşiği yüzüyor, toprak batıyor. Böylece sen çıkardığında yüzde yirmi demir varken flotasyon yapıp yüzdürdüğünde yüzde seksen, yüzde doksan demir olmuş oluyor. Cevherin zenginleştirilmesi bu demek. Yüzdürmeyi daha çok bunda kullanıyoruz. Erime noktası farkıyla, erime noktası farkıyla kimi ayıracaksın? E, alaşımları ayırırsın ya. Homojen katı katı karışımlarını önce bir ayırır, sonra diğeri ayırır, sonra üçüncüsü ayırır. Hemen bakarım. Alaşım erime noktası farkı. Of course. Kumlu su süzerim. Of course. Tuzlu su suyu buharlaştırırım. Kum çakıl elerim. Alkol su hayır. Ayırma hunisinde heterojen sıvı sıvı. Alkol su da çözünür dedim ya. Kaç sefer dedim. Hadi görmedin. Ha görmedin. Ha görmedin. Ha. Tamam ha, tamam tamam. Hadi görmedin. Ben söyledim ya, alkol su da çözünür. Alkol hidrojen bağı yapıyor. Hidrojen bağı. Suda hidrojen bağı yapıyor. Çok iyi çözünür. Yoğunluklar verilmiş. Hangileri glikoz sıvısında yüzdürülerek? Glikozun yoğunluğu ne? bir elli dört. İyot kil. Hemen bakıyorum. İyot glikoz sıvısında batar. Çünkü glikozdan ağır. Kil bir elli dörtten hafif yüzer. Böylece ayırdık. Biri battı biri yüzdü ya. Böylece ayırmış oldun. İyot batıyordu. Naftalin bir on dört yüzüyor. Ayırdık. Kil yüzüyor. Naftalin yüzüyor. İkisi de yüzüyor. Ayıramadık. Biri yüzecek biri batacak ki ayırabil. İkisi de yüzerse zaten karıştırmıştın. Yüzdü. İkisi de çıktı. E yine karışık. Nasıl ayırdın? Anladın değil mi? Biri yüzecek biri batacak. Bu soru bu sene çıkacak ya bak. Bak not al. sekiz on Ağustos bugün. Gece saat iki elli sekizde diyorum ki bu soru bu sene ya M S Ü'de ya T Y T'de karşına çıkacak. Sait Hoca demişti dersin. Not al bunu. Not aldın mı? Bana da hatırlat. Unutuyorum çünkü. N doksan beş virüse karşı koruma sağlayan bir maske türüdür. Havadaki küçük parçacıkların en az yüzde doksan beşini filtrelemesinden almaktadır. Ameliyat maskelerinden daha kalın ve gözenek yapısı belli standart aralığında olan maskedir. Hmm, hangisi N doksan beşin maddeleri ayrıştırmasıyla aynı özellik? Yani neden bahsediyor? Süzme.
Bitkilerden esans, bitkiyi süzünce esans çıkar mı? Kolonyayı süzünce alkol çıkar mı? Atık suyu süzünce fosfat çıkar mı? Peki kanı süzünce diyaliz etmiş olur musun? Ne dedim ben sana? Diyaliz yarı geçirgen zarla yaptığın süzme işlemidir. Demedim mi? Ya bak nasıl çıktı karşına. Zeytinyağı su karışımından yağın ayrılması süzmeyle olmaz, ayırma hunisiyle olur. Bu iki soru nereden? Bil bakalım nereden? Bil bakalım. Tabii ki, tabii ki M E P üç adım soru bankasından. Çöz. Çok güzel sorular var. Mutlaka çöz. Milli Eğitim Bakanı para versen bu reklamı yaptıramazsın. Ayıptır ya. Kaynama noktası basit damıtma. Koydum tuzlu suyu. Su buharlaştı, şuraya geldi bak. Şuradan su buharı gidiyor. Şuradan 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 gidiyor. Bunun dışında, bunun dışında soğuk hava geçiyor. Burası soğuk. Soğuk havaya rastlayınca buhar üşüdü. Üşüyünce ne oldu? Hemen sıvılaştı. Sıvılaştı buradan. Üşüyen buhar. Buradan soğuk havadan sıvılaşıp burada toplandı. Ne yaptın? Buharlaştırıp yoğunlaştırdın. Adı damıtma. Bu işlemi birden fazla yaparsan adı ayrımsal damıtma olur. ÖSYM'nin bu farka dikkat etmediği soru var. Bu işlemi birden fazla yaptığı halde adına damıtma dediği soru var. Çok dikkat et. Kitaplar dikkat eder. ÖSYM dikkat etmeyebilir. Hemen atlama. Buharlaşıp yoğunlaşmaya damıtma diyoruz. Birden fazla yaparsak adı ayrımsal damıtma oluyor. Damıtmada katı sıvı homojenleri ayırıyoruz. Heterojense zaten süzerim. Niye damıtayım? En kısa yöntemdir sürekli yaptığım. Ayrımsal damıtmada ise homojen yine ama sıvı sıvıları. Mesela alkol su. Evet, alkol suda çözünür. Hiç söylememiştim gerçekten. Sorduğun iyi oldu. Alkol suda çözünür mü dediği. Peki neye göre ayrışıyor? Kaynama noktası farkına göre. Hatırla. Isıttım, buharlaştırdım, yoğunlaştırdım. O zaman ilk ayrılanın kaynama noktası küçük. Kaynama noktası düşük olan ilk ayrılıyor. Başka? Başka ne diyeceğim? Başka ne diyeceğim bil bakalım. İlk ayrılan yüzde yüz saf ayrılmıyor. Niye? Alkol buharlaşıyor ya. Alkol buharlaşıyor. Suyun buharlaşmasına engel var mı? Su niye buharlaşmıyor? Su da buharlaşır. Az buharlaşır ama buharlaşır. İlk ayrılanın saflığı artar ama ilk ayrılan sıvı ayrımsal damıtmada yüzde yüz saf değildir. Damıtmayı ne kadar tekrarlarsan o kadar saflaşır ilk ayrılan sıvı. Hadi o zaman devam ediyoruz. Devam, devam, devam. Devam, devam. Şuraya gel, şuraya gel, şuraya gel. Ne diyor? Ayrımsal damıtma ile ilgili soru sormuşlar. Ne zaman? iki bin on yedide. Yoğunluk değil, kaynama noktası. Yoğunlukla kaynama noktasının bilgisi yoktur arkadaşlar. Ya yoktur dedik ya, yoktur bak.
Zeytinyağının yoğunluğu sudan düşük ama sudan geç kaynıyor. yüz seksende falan kaynıyor. Alkolün yoğunluğu sudan küçük, sudan erken kaynıyor. Hani ilgisi vardı? Yok diyorum, halen itiraz ediyorsun. Bir ilgisi yok. Rastgele. Kaynama noktası yüksek olanın da yoğunluğu yüksek olabilir, düşük olanın da. Dolayısıyla ayrımsal damıtmanın yoğunlukla değil kaynama noktası ile ilgisi var. Sıvı sıvı homojen karışımlarda ayrılır ve ilk ayrılan sıvı yüzde yüz saf olarak ayrılmaz. iki ve üç iki bin on yedide çıkan sorunun benzerinin cevabı. üç adımdan aldığım bir soru X süzmeyle ayrılıyor. Süzmeyle ayrıldığına göre X meydana getirilirken sadece katı ve sıvı maddeleri kullanırız. Doğru. Başka fiziksel hal olarak katı halde olan bir madde ile X ve Z karışım ayırabiliriz. X katı olabilir. Dur bakalım. Y ayrımsal damıtma petrol Y karışımı ayrılırken kullanılan özellikten, evet petrol de ayrımsal damıtmayla ayrılır. Y hakkında başka bir şey yok. Z manyetiklik özelliği, çeliğin yapısında bulunan demir metali Z karışımını ayırırken kullanılan yöntemle ayrıştırılamaz. Çünkü çelik alaşım, alaşımları ayıramayız. Tamam, üç taneyi buldum. Fiziksel olarak katı halde olan bir madde. X ve Z karışımı bir madde ile X ve Z karışımlarını ayırabiliriz. Şimdi X süzme, katı sıvı. Z katı. Şimdi sade katı ile X'i ayıramayız. Sıvı eklememiz lazım ama hani belki su ekleyerek hazırlayabiliriz. Dur bakalım. Bu garip bir şık olmuş. Koydum bir kenara beklesin. Z karışımını ayırırken kullandığımız maddeyle demir, nikel ve kobalt tozları içeren karışımı ayıramayız. Evet doğru. Demek ki cevabımız Denizli. Çünkü sadece katı ile X ayıramayız. İçinde sıvı da olması lazım. Anlaştık değil mi? Bakın hemen atlamıyoruz. Bütün şıkları okuyoruz. Sonra diğerine bakıyoruz. Anlaştık değil mi? Hadi gel bakalım. Tıt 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 tıt. Çözünürlük farkı. Çözünürlük farkından en önemli yöntemimiz özütleme. Diğer adı ekstraksiyon, ekstrakse etmek. Ekstrasini çıkarmak. Diğer adı çekme. Arkadaşlar özütleme veya çekme veya ekstraksiyon bir karışıma, dört beş maddeden oluşan bir karışıma sadece bunlardan birini çözecek, diğerini yalnız bırakacak bir çözücü eklemek. Bir karışım var, birini çözüyorsun, diğerini yalnız bırakıyorsun. Nerede var hocam bu? Çayın demlenmesi. Çayın bitkisinin içinde, çay bitkisinin içinde, çay otunun demlediğin o yaprağın içinde pek çok madde var. Ama su sadece senin içtiğin maddeyi çözüyor. Geri kalanları ayırıyor. Bak ne oldu? Çaya tadını, kokusunu, aromasını veren maddeyle çay bitkisini ayrıştırdın. Pancardan şeker eldesi. Pancarın içinde şeker zaten C altı H on iki O altı moleküller halinde var. Şekeri parçaladın, şey pancarı parçaladın, suya attın. Şekeri su çözdü, pancarı çözmedi. Küspe kısmını pancar kısmına ayırdın, şekerli suya ayırdın. Bak tak ne oldu?
Bir karışımdan sadece şekeri çözen çözücü ekleyerek bir maddeye ayrış, ayrıştırmış oldun. Çayın demlenmesi, şeker pancarından şeker eldesi, esans eldeleri bitkilerinden, tohumlardan yağ eldesi, zeytinyağı dışında zeytinyağını sıkıyoruz da ayçiçek yağından, ayçiçek bitkisinden yağı, ayçiçeği tohumunu parçalayıp hegzana atıyoruz. Hegzan yağını çözüyor, bitkisini çözmüyor. Hatta ve hatta sabah kalktığınızda anneannenizin hazırladığı salamura peyniri yıkamanız bile ekstraksiyon, yani özütleme. Çünkü yıkadığında peynirdeki tuz peyniri bırakıp suya geçiyor. Özütlemiş oluyorsun tatlım. Anlaştık değil mi? O zaman ne diyoruz? İlaç eldesi, parfüm eldesi, tohumlardan yağ eldesi, bitki çaylarının demlenmesi gibi işlemler hep ekstraksiyonla yapılıyor sevgili arkadaşım. Tamam mı? Devam ediyor muyuz? Hadi devam. Kristallendirme arkadaşlar çöktürme demek. Bir katı sıvı karışımından katının çöktürülmesi. Suyu buharlaştırarak da çöktürebilirsin veya şekerli su soğutursun, çözünürlüğü azaldığı için çöker. Bu. Katı sıvıdan katının çöktürülmesi işlemi çözünürlüğünün azaltılması yoluyla olduğu için kristallendirmedir. Eğer elinde birden fazla katı varsa, mesela tuz ve şeker var, adı ayrımsal kristallendirme olur. Sıcakta çözersin, soğutursun. Tuzun çözünürlüğü sıcak suda hemen hemen aynıdır sıcakla soğukta. Şeker soğukta daha az çözündüğü için çöker, ayrıştırmış olursun. Ne oldu adı? Ayrımsal kristallendirme. Ayrımsal kristallendirme yapacağın katların tabii ki çözünürlüğü farklı olacak yani. Burada ne varmış bakalım? Naftalin tuz şeker karışımını ayırmak için hangisini hangi sırayla? Naftalin tuz şeker ne yapacağız? Önce suda çözeceğiz. Bir. Sonra süzeceğiz. Naftalin ayrıldı. Sonra ayrımsal kristallendirme, tuz ve şekeri ayıracağız. Ayrımsal damıtmaya gerek yok. Ayrımsal damıtma için iki sıvı gerekli. Burada iki sıvı yok. Anlaştık mı? Ne oldu? bir, iki, üç. iki, üç, bir sırasıyla yaptık. üç, bir. üç, bir. Nerede yok? Naftalin, tuz, şeker. Suda çözme. Süzme. Ayrımsal kristallendirme. Evet, iki, üç, bir. Kendi sorumu yanlış mı yapmışım ben burada ya? iki, üç, bir. Başka ne yapmışız? Bakalım başka ne yapabiliriz? bir, iki, üç. Önce ayrımsal kristallendirme suda çözmeden olmaz. iki, bir, üç. Suda çözüp ayrımsal kristallendirme uygulayıp en son kalanı da süzebiliriz. O da olur da iki, üç, bir daha mantıklı arkadaşlar. iki, üç, bir olarak kalsın. Ben bunun cevabını değiştireyim. Yani önce naftalini alıp sonra geri kalanları kristallendirsek daha güzel olur. Karışımların ayrılması. Diyaliz tanecik payı, boyutu farkı. Evet. Ayrımsal damıtma karışan maddelerin kaynama noktasından faydalanır. Düşünüyorum. Alkol su. Evet. Ekstraksiyon yoğunluk değil çözünürlük farkı. Birini çözüyorduk. Diğerlerini çözmüyorduk ya. Çözünürlük farkı oluyor.
Bir iki tane daha sorumuz var. Konumuz bitti. Soruları çözüp videoyu bitireceğiz. Tamam, korkma korkma. Aşağıda verilen bilgilere göre X, Y, Z maddelerinden oluşan karışımı ayırmak için yöntemlerden hangisi doğrudur? X katısı Y sıvısında çözünüyor. O zaman bu katı artı sıvı homojen. Katı sıvı homojeni bak hemen bakıyorum. Tuzlu su. Tuzlu su. Ayırma hunisi olmaz. Ayrımsal kristallendirme olur. Süzme olmaz. Bak ayrımsalın farkını çok dikkat etmiyor Milli. Y, Z, Y ve Z sıvıları birbiri içerisinde çözünür. Bu sıvı sıvı homojen. Yani alkol su gibi. Alkol suyu homojen ya, çözünüyor ya. Nerede ayırıyorduk? Ayrımsal damıtmayla. Ayrımsal damıtma sadece burada var. E biraz önce yanlış mı yaptık? Bir daha bakalım mı bir şıklara? Şıklara gel bir daha bakalım. X katısı Y sıvısında çözünüyor. Yani tuzlu su. Tuzlu suyu ayrımsal kristallendirmeyle ayırırız. Ayırma hunisiyle ayıramayız. Ayrımsal kristallendirme ayırırız. Süzmeyle ayıramayız. Evet. X katısı Y sıvısında. Y ve Z sıvısı birbiri içerisinde çözünüyor. Y ve Z sıvısı birbiri içerisinde çözünüyorsa Y ve Z'yi ayrımsal damıtma şurada var ya. Şıkkı bulamıyorum. Niye uyarmıyorsun hocam A şıkkında var diye. Baktım ayrımsal damıtmayı başka yerde bulamadım. Şimdi X Y'de çözünüyor. Y Z'de çözünüyor. X Z'de çözünmüyormuş. Çözünmeyen katı sıvıyı süzmeyle ayrıştırabiliyoruz. Heterojen katı sıvı. Süspansiyon süzme. Gösterdim ya konu anlatırsın artık. İki farklı katıdan oluşan karışımı ayırmak için iki farklı katı. Tanecik boyutu farkı, eleme, kum taş. Çözünürlük farkı, ekstraksiyon, tuzla naftalin. Yoğunluk farkı, şeylerin e, metal filizlerin saflaştırılması, metalle toprak. Hepsini de kullanabiliriz. Hiçbir bilgi vermemiş çünkü. Hepsine de katı katıya uygun örnekler bulabildik. Bir sonraki soru ne diyor bakalım? Ham petrol ayrımsal damıtma sıvı sıvı. Kum su, heterojen katı sıvı süzme, zeytinyağı su ayırma hunisi. Ham petrol ayrımsal damıtma kaynama noktası. Kum su süzme, süzme tanecik boyutu farkı. Neydi? Zeytinyağı suda evet yoğunluk, öz kütle farkı. Bak biliyorsan, biraz örnek çözdüysen tak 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 soruyu çözebilirsin. Karışımlarla ilgili. Karışımı oluşturan maddeler her anda karışabilir. İki farklı sıvı sıvı heterojen emülsiyon, katı sıvı olsaydı süspansiyon. Elektriği iletiyorsa elektrolit. Şekerli su çözeltisinde çözünen su değil şeker. Bir yere daha mı soruyu koymuşum ben? Homojen karışımları çözeltilenir. Sanki bir daha çözdük gibi geldi bana değil mi? Çözdüyse koyarım, P D F'de düzelteyim. Çıkmış soru benzerlerimiz var yine. Çıkmış soru benzerlerimiz var burada bir iki tane. Yok bu çıkmış soru benzeri değil. Doğrudan benim sorummuş. Özütleme maddelerin çözünürlük farkı. Ayırma hunisi de ilk ayrılan sıvının öz kütlesi büyük. Kaynama noktası ile ilgisi yok. Süzme tanecik boyutu. Alaşımlar erime noktası birini erittim sonra diğerini olur. Diyaliz yarı geçirgen zarla yapılan moleküler boyuttaki bir süzme işlemidir.
Yine Milli Eğitim'den aldığımız bir soru. Birbiri içerisinde çözünmeyen yani heterojen. Yoğunluğu iki farklı sıvının oluşturduğu heterojen karışım ne ile? Ayırma hunisiyle doğru. Yoğunluğu farklı ve çözünmüyor. Çözünen uçucu olan ayrımsal damıtma. Uçucu olmayan bir katının sıvı ile oluşturduğu homojen yani tuzlu su yüzdürme olmaz. Homojen diyor, çözülmüş. Tuzlu suda tuzu yüzdürebilir misin? Aa. Uçucu olmayan bir katının sıvı ile oluşturduğu heterojen. Heterojen karışım süzülür, olur. Tanecik boyutu farklı eleme olur. Bakalım bakalım. Bakın arkadaşlar. Ayrımsal damıtmayla hani kaynatıyoruz ya. En iyi ayrılması için kaynama noktasının birbirinden en farklı olması lazım. En düşükten yükseğe alıyorsun. elli altı yüz on iki. Kaynama noktası ne kadar farklı, biri ne kadar erken diğeri ne kadar geç kaynıyorsa o kadar iyi ayrışır. Evet sorulara. Uyanık ol. Hangisi karışımları ayırmak için kullanılamaz? Hangisi? Karışımlar fiziksel yolla ayrışır. Fiziksel yolla ayrışır. Kimyasal yöntemlerle karışımları değil, bileşikleri ayırabilirsin. Elementler zaten ayrışmaz. Buna göre hangilerinde fiziksel özellik aşağıdakilerden kullanılmıştır? Dur bakalım. Böbrek hastalarının kanını temizlemek için tanecik boyutu, hava filtresi, tanecik boyutu, süzme, kum çakıl, tanecik boyutu. Hepsi tanecik boyutu. Dedik ya, konuyu biliyorsan, bol bol örnek çözdüysen rahatlıkla yaparsın. Karışımların ayrılması biraz bol örnek çözmeye ve her örneği bir yorumlayıp ha böyle oluyormuş, böyle oluyormuş, böyle oluyormuş diye akla yazmaya dayalı. Ve ne yaptık? Konuyu bitirdik. Konumuz bitti. Karışımlar, iki karımız kaldı. Asit, baz, tuz ve kimya her yerde. Onlar da inşallah bugün salı, aslında çarşamba oldu. Gece saat üç. Eve gidinceye kadar yine dört dört buçuk olacak. Yarın canlı yayında görüşürüz. Yarın akşama doğru bu video yayınlanmış olur. Yarın da canlı yayında ben şeyi çekerim. Sabah dersim var, akşam dersim var. O arada asit baz tuzu çekerim. Öbür günde, öbür gün günlerden ne oluyor? Yarın çarşamba, perşembe. Oo çok güzel. Perşembede kimya her yerde çektim mi? Cuma kendi yayınıma gelince bütün konu anlatımlarım bitmiş olur. İnşallah bir aksilik olmazsa. Abone oldun mu be? Ya konunun başında demiştin ya. Hadi olsana. Hadi. Hadi üzme beni. Hadi. Ben de kazanayım. Bak ben ne kadar büyürsem sana o kadar faydalı, o kadar zaman ayırıp o kadar faydalı iş yapıyorum. Sen beni büyüt, ben de sana o kadar çok iş yapacağım. Abone ol, beğen, katıl. Daha ne diyeyim ben sana? Biliyorsun. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.